Selamlar arkadaşlar, yeni bir derece videosuna hepiniz hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Beğeniler benim için çok önemli. O yüzden videonun başında hemen hatırlatmak istedim size. Başladığımız yerdeyiz. Gold 1.44 ararım şu anda. Üçüncü maça geçmeden bir tekrar poligon yapıp elimi ısındırmak istedim tekrardan. Belki de oyuna soğumuşumdur diye. Çünkü çok güzel maçlar geçirmedim bildiğiniz üzere. Kazansak da genel olarak bottom frag olarak kazanmıştık. Sunset geldi. Gekko alalım.
Açılın.
Daha keyifli bir ajan olur gibi geldi bana.
Bütün tayfa geliyoruz.
Gold çerçeveler, plat çerçeveler.
Kazanalım yeter mantalitesi bana yakışmaz.
Cypher var. Cypher genelde B site'ı tutuyor sanırım burada. İstanbul sunucusundayım ama kimseden henüz ses çıkmadı.
Uç bakalım. Birini buldum.
Dolduruyorum.
İndirdim.
<laughs>
Senin için.
Kankuş Spike'ı kuracak.
Kankuş Spike'ı kurarken ben de orbu alırsam
Bir düşman kaldı.
o da aynı yerde galiba derken çocuk 4 vurdu. Belki de belasını ben çalmış bile olabilirim yani.
Bir zafer cepte.
Aynen ben çalmışım.
Ama yetmez. Sıra sende.
Keşke benle gelseydiniz. 5 mittik. Ne ara buraya döndünüz?
Ayakta kalan son oyuncu.
Hadi ya şöyle bir iki tane güzel win alıp bari Gold 2'ye artık bir park edelim istiyorum. Gold 1 sıktı.
Şaşkın uçuyor. Şaşkını buldular.
A'da düşman görüldü. İyileştiriyorum. Burası.
Buraya dikkat.
Ayakta kalan son oyuncu.
Abi Sage.
Spike ortada düştü.
Aa ben inanamıyorum.
Tertemiz.
Takım arkadaşımıza güveniyoruz zannediyoruz. Adam bizi bekliyor orada. Bir sonraki elle çekebilecek gibi yaptım kendimi. Bir el daha Spectre oynayacağım. Kimse kill vesaire alamıyor. Hızlıca girmemiz lazım. Girmiyorlar.
Şaşkın hazır. Şaşkın hedef buldu. Pofuduk tarlası.
Ayakta kalan son oyuncu.
Hazır.
Bela.
Evet, karşıda 11'e 1 bir Reyna var arkadaşlar. Artık millet Smurf mü, arkadaşlarıyla mı oynuyor, ne oluyor bilmiyorum ama mutlaka bir aşırı derecede iyi oynayan adam çıkıyor. Baksana yani tek başına taşıyor çocuk.
Uç bakalım. Şurada biri var.
Göremeyeceksiniz. Tek tabanca.
Göster gücünü ufaklık.
Buraya kadarmış. Şaşkın uçuyor.
Dolduruyorum. Av başladı.
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum.
Bence FF verelim. Bunu da AFK'dan reportlayalım. Bu maç hiç vaktimizi almasın diye düşünüyorum. Diamond uğurluğu var arkadaşlar. 0-4-0 oynuyor.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yani AFK var. Bence çabalanmaya değer bir maç değil. Direkt FF'leyelim geçelim.
Sıra sende. Bak burası. İşte buradasın.
Lan oğlum.
Spike ortada düştü. Ortada düşman görüldü. Ne görecek?
Çok yavaşsın.
Ayakta kalan son oyuncu.
Keşke remake yapabilsek maçı ya. Şu an çok büyük bir eziyet şu maçı oynamak.
Spike taşıyıcımız düştü. Silah var.
Spike ortada düştü.
Spike bende.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yani arkam geliyor abi. 4 kişiyiz, adamlar 5 kişi, bir entry bile alamıyoruz ya. Ben arkadaşlar bu maç mentalimi bozmayı hiç düşünmüyorum.
Ultim hazır.
Açıkçası oynamaya da çalışmayacağım. Zaten oynatmıyorlar da gördüğünüz üzere.
Spike taşıyıcımız düştü.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike ortada düştü.
Bu kadar abi. Güzel.
Sol yakın.
Spike bende.
Önünde. Şurada.
Ona da güzel cross'luydum ama başaramadım arkadaşlar. Mentalimi hiç bozmayacağım. Bu el yapabileceğim hiçbir şey yok.
Teçhizat lazım.
Sage AFK kaldığı için içimizden geçti zaten yeteri kadar.
Teşekkür ederim.
Yaklaşık 3-4 el kadar AFK'ydı çünkü.
Göster gücünü ufaklık.
Dolduruyorum. Gözlerini kapatalım.
Spike'ı kur kankuş. Spike yerinde. Teşekkürler kankuş.
Dolduruyorum.
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum.
Yani
Şaşkın uçuyor. Şaşkın hedef bu.
evet, gerçekten çok iyi ya.
Yeniden savaşa. Ben yorulmadım. Ya siz?
Ya Sage bir yorulmadım falan diyor ya. Sinirimi bozdu yeteri kadar zaten.
Burası.
Burası.
Gözlerini
Şaşkın hazır.
Burası.
Şurada biri var.
Oğlum gelsenize.
Girseniz artık.
Salak mısın birader?
Amına koydumun oğulları.
Çok iyi.
Neredesiniz amına koyayım ya?
Kanka.
Neyi bekliyorsunuz ya?
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Yersiz toksiklik sarmıyor. Ya her el buradan geliyor herif. Vuramadım onu bildiğim halde ya. 127 lan bir mermi.
Göremedim. Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Artık adamlar sadece aşağılamak için oynuyor bu arada ya gerçekten. Pikleme operatörü var.
Tek tabanca.
Helal lan. Abi geldiği halde 0'a 8 nasıl olabilir merak ediyorum ya. Yani bakın o kadar çok kötü oynadığım maç oldu. Bottom frag bitirdiğim maç oldu. Ama hiçbirinde bir tane bile kill alamadığım olmadı yani. Bu apayrı bir seviye ya. Şu adaletsizliğe bak. Adam 22 vurmuş gençler ya.
Görüşürüz.
Bir düşman kaldı.
Aha.
Şaşkın uçuyor.
Sage'imiz ilk killini aldı arkadaşlar. Subhanallah.
Dolduruyorum.
Yoksa maç dönüyor. <laughs>
Spike ortada düştü.
Şaşkın hazır. Göster gücünü Pofu.
Senin için.
Sabah. Dolduruyorum. Bir düşman kaldı.
Etti 3.
Şş, geçti geçti.
Reyna bir yerden arkaladı.
Bak burası. Bak burası. Uç bakalım. Birini bulduk. Buradayım, korkma. Buraya dikkat. Daha hazır değil. Buraya dikkat.
Gitme.
Sıra sende. Birini bulduk.
9'a 5. Garip bir şekilde döndürüyoruz ama Reyna atakta nasıl bu kadar düştü ben onu anlamadım. Neyse maşallah diyelim arkadaşlar.
Şaşkın hazır. Şurada biri var. Otur aşağı.
Buraya bak.
Yapma ya, yapma ya.
Düştü.
Son mermilerimde arkadaşlar, elimden başka bir şey gelmedi orada.
Karşılarında beni bulacak.
Düşmanlar ortada.
Tam piklemeyelim, adamlar bize gelmek zorunda.
Tek canına ne kadar var?
Hoppa.
Buradalar.
Helal lan. Reyna'nın dropladığı silahla kill aldı Sage'imiz. 3. kill'i.
Ne gerekiyorsa yapılacak.
Bu arada ben sadece size söyleniyorum arkadaşlar. Takımdaki herhangi birine söylenip kimsenin keyfini modunu kaçırmıyorum. Haberiniz olsun. Yani dönüp diyorsunuz ya bana sürekli millete söyleniyorsun vesaire diye. Ben kendi kendime söyleniyorum. Yani bu da en doğal hakkım abi. Adamlara sinir oluyorum. Adamların keyfini kaçırmak istemediğim için sövmediğimden dolayı boşluğa doğru söyleniyorum. Boşlukta ne oluyor? Videolarım oluyor. Videolarımda da kime hitap ediyorum? Size hitap ediyor oluyorum.
Bakalım ne olacak?
Çok uzun bir cümle oldu.
Dolduruyorum.
Ayakta kalan son oyuncu. Tertemiz.
Kanka save almak istiyorduysan söyleseydin de birlikte kaçsaydık oradan. Bu elleri nasıl böyle döndürdük bilmiyorum inanın.
Yerine elimle koymuş gibi biliyorum.
Göster gücünü ufaklık.
Ayakta kalan son oyuncu.
Abi senin oynayacağın oyunu sıçayım ya birader.
Ultim hazır.
Spike yerleştirildi.
Huhu. Çok yakınmış Reyna, ulti de çöp oldu. Bir A geçeyim bakayım. Belki ben tutarım, bir deneyeyim yani. Yapacak bir şey yok. Chamber operatör deneyecek.
Av başladı.
Ay ananı yiyeyim ya.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Çok kötü gitti bu el. Şansıma nereye gittiysem tam tersine geliyorlar. 3 eldir ve 3-4 eldir de bu şekilde kaybettik.
Bir düşman kaldı.
Sıra sende. Şaşkın hedef buldu.
Beşli bela.
Uuu, alamayacağız sandım bir an ha. Adama bak abi, 32 vurmuş herif ya. 32.
Kapa çeneni.
Dolduruyor.
Şaşkın hazır.
Titriyecekler.
Günlerini göster.
Göremeyeceksiniz.
Kankuş paket. Gel buraya.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Düşman yer.
Çok iyiydin.
Kör ahmaklar.
Helal. Şu an Reyna'nın yerinde olsam çıldırıyordum arkadaşlar. 33 vurdum ve nasıl bu kadar az fark var aramızda diye çıldırırdım yani.
Burası.
Çünkü adamın takımı da oynuyor, kendi de vuruyor ama biz elleri kazanıyoruz. İmkansız değil ama çok zor. Çünkü mental açıdan şu anda o kadar tedirginiz ki hepimiz. Kaybedersek biteceğiz diye.
Iskalamam.
İyileştiriyorum.
Spike yerleştirildi.
Pofuduk tarlası. Şaşkın uçuyor. Şaşkın hedef buldu. <laughs> Kankuş imhaya gitti.
Ayakta kalan son oyuncu.
Sal oğlum, ne yapıyorsun?
Saldıranlar kazandı.
Gidip bombaya oturdu Sage arkadaşlar. İnanamıyorum. Ben oraya kankuşu yollamıştım ve bombaya oturdu. İnanamıyorum şu anda. 12 puan kaybettim sadece. Bir kere daha raporlayacağım bunu. Aşırı ayar oldum. Hem AFK kalıp hem de gerçekten bu kadar şuursuzca oynaması beni benden aldı. Karşı Reyna'da altın 1 gözüküyor ama ben altın 1 olduğunu düşünmüyorum arkadaşlar. Yani plat adam bile 14 vurmuş. Altın bir adam 33 vuruyor. Bence kesinlikle Smurf'tü mesela bu el. Smurf'e de yapabilecek hiçbir şeyim yok. Elimden geleni yaptım gerçekten. Hepimiz elimizden geldiğince oynamaya çalıştık. Görüyorsunuz. İnsanların TR sunucusunda oynamama sebebi kesinlikle bu Smurf'ler, katılıyorum. TR sunucusunda biri Reyna instalok atıyorsa muhtemelen arkadaşlar Smurf oluyor. Yapacak bir şey yok. Yani en azından maçı elimizden geldiğince çevirmeye çalıştık. Çok puan gitmedi. Ama Sage AFK kalmasaydı yaklaşık 3-4 el kadar belki de bu maç win olabilirdi. Çünkü birbirine çok yakın skorlarda kaybettik. Elinden geleni yapıp kaybetmek de insana ayrı bir koyuyor ama bazen de yapacak bir şey olmuyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Artık Gold Star'ız maalesef.